Ona layık biri değilsin. O yüzden sana zerdeçal sürmeyeceğim.
Yapma o zaman.
Aru, Aru dur.
Benim mutluluğum sadece senin ellerinde.
Ne demek istiyorsun sen?
Ben geri dönene kadar lütfen ailemize ve abiye bir şey söyleme Akşu.
Doktor Arohi, Bay Abhimanyu'yu kurtardı. Tanrı'ya şükür.
O gün sadece oğlumu değil, hayatımı da kurtardın sen. Eğer ona bir şey olsaydı yaşayamazdım. Tanrı senin her dileğini kabul etsin kızım.
Bu adrese gitmem gerek. E, bugün sınavım var.
Siz yanlış geldiniz.
Ne demek bu? Adres burası. Sınav burada olacak.
Efendim ama burada öyle bir yer yok ki. Burası tamamen boş.
Adına Aşk Diyorlar yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.